Şimdi baştan şunu söyleyeyim, hocaların da cehenneme gitme hürriyeti var. Hiç kimse bunu engelleyemez. Tamam mı? Cehenneme gitme hürriyeti engellenemez. <laughs> Bunu unutmamak lazım. Bir de şunu da söyleyeyim. Öyle şeytan olmak kolay bir iş değildir. Şeytan'lık kolay bir iş değildir. Bak şeytan, İblis Cenab-ı Hakk'a ne diyor? لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Onlar için senin doğru yolun üstünde oturacağım. Doğru yolu bilmeyen orada oturabilir mi? Bir kere orayı çok iyi bilmesi lazım. Şeytanlık yapmak için doğru yolu çok iyi bileceksin. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından geleceğim, çoğusunu şükreder bulamayacaksın diyor. Dolayısıyla şeytanlık az bilgiyle olmaz. Seni öylesine kandırır ki sen kendini doğru yolda zannedersin ama yoldan çıkmış olursun. Şeytan'lık kolay bir iş değildir. Onun için iyi bir eğitim gerektirir. Şimdi cin şeytanlarından kurtulmak kolaydır. Bir euzubillahimineşşeytanirracim dersin, tamam. Ama insan şeytanından 1000 tane hatim okusan kurtulamazsın. Kurtulamazsın yani. Mümkün değil. Ancak kafanı çalıştırırsan kurtulursun. Sorgulayıcı olursan kurtulursun.